Başkan diye. Evet sevgili Ruşen'i ben Sarıyer'de olmasının ötesinde bizim bütün hemen hemen sanatçı arkadaşlarımız da burada oturuyorlar. Bir hayat kavgası içinde Ruşen. Bizler sanata saygımızdan, sanatçıya saygımızdan elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Ruşen'in verdiği çabanın ayrıca söylemenin, icra etmenin ötesinde besteleri yapmasının da getirdiği zorlukları aşması konusunda onun yolun açık olmasını diliyorum öncelikle sevgili Ruşen. Yolların açık olsun. Şunu kesinlikle bilmek zorundayız. Yaşam, yollar sadece tek başına yürünmüyor. Birlikte yürünmek zorunda, beraber yürünmek zorunda. Onun için bütün sanatçı arkadaşların, özellikle ben bunu da gözlemliyorum ve çok mutlu oluyorum, haz alıyorum. Bütün arkadaşların birbirine belli bir destek içinde yürüdükleri bizleri ayrıca mutlu ediyor. Dolayısıyla Ruşen'in de bu konuda katkısı çok büyük. Ona o anlamda da çok teşekkür ediyorum. Yolların açık olsun ve bize, Sarıyerlilere bu güzel özellikle türkü ziyafetinden dolayı ayrıca da çok teşekkür ediyorum.
Şimdi başkan.
Şimdi gençler alınmasın da sahneye biraz geç çıktın hocam.
Evet.
Bir kere bu bir eleştiri, öyle mi? Bak görüyorsun. Bu bir eleştiri. Niye? Bizim, tamam popçular da bizim çocuklar ama sen saat 10'da çıkmalıydın. Yani niye geç kaldı? Bunu sonra konuşacağız.
Daha çok dedim ya, benim yapımda var bu. Diğer sanatçı arkadaşlarımı da gösterme.
Hayır, sen sanatçı arkadaşlara vermek anlamında söylemiyorum. Çok güzeldi. Ben sizden önceki program öncesinde gençler var.
O konuda bir bilgim yok başkanım.
Tamam peki.
Vallahi onu organizasyonu ben yapmıyorum o anlamda.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi o benim isteğimi kırmaz. Ama ben bu akşam söyleyemeyeceğim türkü. Bunu beraber bir gün acısını çıkarız.
Yine bir cındık derler bizde. Bir cındık söyler Köse Dağı'nı.
Yok.
Hani derler ya, ölüsü yeterim. Bu alkışta söylemez. Şimdi oldu bak. Evet. Kısa başkanım. İntihar ederim okumazsan. İntihar.
Türkiye'ye girmeden önce isterseniz bir çiçeklerimiz var.
Şunu çiçek, evet. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çiçekler mi var?
Sayın Başkanımı da indirmeden sahneden Nigos Çiçekçilik'ten sevgili Eyüp Bey.
Eyüp Kava ve çalışanlarına alkışlar gelsin arkadaşlar.
Sayın Başkanıma Nigos Çiçekçiliğe bir alkış alalım mı?
Nigos Çiçekçilik. Çok teşekkür ediyorum. Gelsin bakalım.
Çiçeklerimizi de alırsak arkadaşlar.
Korona hazırlanın.
Sana arkadaşların plaketleri var.
Başkanım kurtulamaz. Evet.
Değerli başkanıma sonsuz saygılarımla Eyüp Kavak. Size başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Eyüp Kavak, Nigos Çiçekçilik başkanıma gel.
Evet, sevgili Eyüp kardeşimin göndermiş olduğu bu güzel çiçekleri ben de sanatçı arkadaşlarıma aynı şekilde içinizde en büyük kimse ona vereyim.
Hüseyin şunu al canım.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Evet, gelsin Köse Dağı bakalım. Bir şey mi var? Buyurun. Buyurun. Başkanım hoş geldiniz. Bizim Şebinkarahisar Kadın Kolları Başkanları. Çok harika. Çok teşekkür ediyorum.
Biz öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Bu gece bizi burada buluşturduğunuz için.
Evet Şaziye Hanım.
Şebinkarahisar'da bir başkan görmekten gurur duyuyoruz. Hepiniz arkanızdayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz de bu hediyeyi bütün öncelikle Sarıyerli bayanlar adına, daha sonra da Şebinkarahisarlar Yardımlaşma Derneği Kadın Kolları adına sizlere takdim ediyorum.
Şaziye Gitme'ye teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca Dünya Kadınlar Günü'nde bizim yanımızda her türlü organizasyonda yanımızda olduğunuz için başkanımızın huzurunda teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanınızdayım.
Başarılar diliyoruz. Zaten başarılısınız da.
Bir telefonunuz yeterli. Bir telefonunuz yeterli. Hepiniz için söylüyorum. Evet. Gelsin bakalım Şaban. Alkışlarım başkanıma gelsin. Oh, oh. Köse Dağı derler, büyük manzarayı, ay büyük manzarayı.
Bir taraf su şehri, bir taraf saray. Oy. Oturmuş bahçede Saçını taray, varıp eğlenmeli orada bir zaman. Gidip eğlenmeli orada bir zaman. Otur bahçelerde saçını taray, varıp eğlenmeli orada bir zaman. Gidip eğlenmeli orada bir zaman.
Helal başkanım. Yüreğine sağlık. Biz buyuz. Böyle geldik, böyle gideceğiz. Alkışlar susmasın, Sarıyer duyma. Yürekten olsun alkışlar. Teşekkür ediyorum.
Bu arada bu türkünün sahibi Mustafa Küçük'e de buradan bir selam gönderelim sevgili Mustafa. Kar mı yağmış köse dağın başına, dağın başına, mor koyunlar gelir çeşme başına. Sürmelerin çekmiş kara kaşına, varıp eğlenmeli orada bir zaman. Gidip eğlenmeli orada bir zaman. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım. Yüreğine sağlık beni kırmadığın için. Saygılar sunuyorum.
Köse dağı derler, aşı dumanlı, başı dumanlı. Aslımı sorarsan Şebin Karahisarlı. Kaldım gurbet elde, yaralı yaralı. Durup eğlenmeli canım, bizim ellerde bir zaman. Aldım gurbet elde, yaralı yaralı. Gidip eğlenmeli kardeş, bizim Alucra'da su şehrinde, Koyulhisar'da, Karahisar'da bir.